Bu hafta sonu Premier Lig'de Liverpool Manchester United karşılaşması var. Aslında bu klasik bir Premier Lig derbisi gibi. Her ne kadar son zamanlarda Manchester United eski günlerini aratsa da bu maçın önemi her zaman çok büyük olmuştur. Aslında yine çok büyük çünkü Liverpool da bir mağlubiyet serisine başladı açıkçası ve burada onu kırmak isteyecektir. United da her ne kadar şampiyonluk yarışından uzak kalsa da son dönemde son 2 yıldır büyük maçları iyi oynamaya başladı nispeten. Yani geçmiş döneme göre biraz daha iyi oynamaya başladı. Bu tip maçlara daha konsantre oluyor. O nedenle yine sert bir maç bekleyebiliriz. Gollü bir maç bekleyebiliriz. Ama tahmin açısından Liverpool'un ben bir noktada kötü gidişatı dur diyeceğini düşünüyorum. Manchester United maçına kendi sahasında. Ama bir taraftan da United golü de bekliyorum. Oranlara bakılınca hem karşılıklı gol var hem de Liverpool kazanır demek 2.30'a kadar çıkartan bir orandan bahsediyoruz. Bence cazip, maçı da keyifli izletir. KG var ve Liverpool galibiyeti bence olabilir.